Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Evet, girmeye hazırsın.
Islandı.
Hadi çok da ısınmadı ama hadi gir bakalım, dayanamadık.
Isındı birazcık ama yine de renkler çıksın.
Gir bakalım. Soğuk mu Derin?
Alışırım.
Alışırsın. Hadi bakalım. Sana da sürprizlerimi getiriyorum Derin.
Daha var mı?
Şimdilik bu kadar yeter.
Hayır. Hayır.
Ay ne kadar güzel oldu değil mi? Ha?
Oturayım mı?
Otur tabii, yüzebilirsin istersen. Soğuk değilse yüz hadi.
Geliyor da.
Biraz soğuk değil mi? İçine dal istersen boynuna kadar.
Alışıyorum.
Ha? Ha, alışıyor musun gerçekten?
Alışıyorum. Anne, yüzmeyi öğretir misin burada?
Nasıl <laughs> öğreteyim ben sana? Sen bir gir bakalım.
Yüzmeyi deneyeyim. <laughs> Havada birazcık daha deneyeyim. <laughs> Aman. Oh! Bırakın.
Biraz havuz bu tarafa doğru şey
Hemen düşüyor. Çok azıcık soğuk.
dengesini. Of Derin. Bak havuzumuz biraz bir taraftan delindiği için şuradan delinmişti. Bu tarafa doğru şey yapıyor. Kaybediyor suyu. Hop. <laughs> Ayağın kaydı değil mi?
Kayıp düştüm.
Alıştın mı suya Derin?
Çok alıştım.
Soğuk gelmiyor mu artık? Gerçekten soğuk gelmiyor mu anneciğim?
Gelmiyor.
Arılar da var bak, dikkat et. Buradan boşaltıyor suyu ya. Bak
Anneciğim.
o kadar doldurduk, su gidiyor.
<laughs> Aa, toplar da gidiyor.
Anneciğim bak çok çok evet, çok hareket edersen Derin suyu maalesef kaybediyoruz.
Ya. Balıklama yapacağım.
Hadi dal bakalım. Vaba, ne balıklama ne balıklama Derin.
Dalacağım.
Ben hayatımda böyle bir.
Dalacağım.
Hadi dal bakalım.
Gözlüğüm nerede?
Aa, o nerede bilmiyorum şimdi.
Görmek istiyorum. Altı görmek istiyorum.
Altta ne var? Balık mı var?
<laughs> Balıkı sen göreceksin şimdi.
Sakın, sakın Derin. Lütfen. Ay. Yazık ya. O kadar dolduruyoruz. Bu da suyu boşaltıyor ya. Bu havuza çok sinirlendim şimdi. Oraya bir şey koysak.
Bakalım nasıl alacağım.
Şunu koydum ama hiç bana mısın demiyor.
Bakalım nasıl sürede.
Akıyor bak Derin. Bütün su boşalıyor tatlım ya.
Ya. <laughs> Senin gücü kötü hava. Buldum. Bakalım nasıl deniz altında duracağım.
İstediği. Hadi.
Bakalım bakalım. En çok su burada. O yüzden buraya da.
Hı hı.
Sen nasıl sürede? Sen. Ama içinden.
Hı. <laughs> Ay çok daldın Derin. Çok daldın.
Kaç süre?
2 saniye. Hadi bir daha dal. Kulağına kaçmasın ama. Hadi bir daha dal bakayım. 1, 2, 3. <laughs> 3 saniye.
Bir mi?
3.
Üç. Ya ben yüzmek istiyorum.
E yüz o zaman anneciğim hadi.
Nasıl yüzeceğimi de bilmiyorum. Ya ayaklarımı nasıl yüzmeyi bilmiyorum.
Burayı benim bir şekilde tamir etmem lazım. Bütün bahçe su oldu.
Alıştım.
Alıştın mı? Bence çok artık şey Derin.
Alıştım buyla.
Bence çok artık şey yapma. O taraftan su kaybetme. Bak oraya çok fazla şey yaparsan su kaybı oluyor anneciğim.
Oraya bak, burada.
Bu tarafta yüz ha.
Bakın, bir yüzmeye deneyeyim.
Evet.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
<laughs> Biraz kafaydı. Hadi bakalım.
Bunu var ya oradan geçen sene kediler patlattı bunu.
Oturuyor.
Ondan öyle oldu.
Evet, depo oturuyor.
Yaramaz kediler. Çırp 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 ayakları çırp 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 çırp. Aferin sana. Aferin aferin aferin.
<laughs> Bir deneyeyim.
Dene bakalım.
Ben çok iyi.
Acıdı bir yerin. Neren acıdı? Karnın mı acıdı? Tamam. Yavaş ha. Bu toplar da buraya ne güzel dizildiler. Arı da geziyor tepende. <laughs> Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Şaka mı yaptın?
Yo, gerçek.
Ne kadar da bir şaka. Yine mi? Ah! Oh! Ah!
Hadi bakalım.
Ben gideceğim.
Sen yüz zaten, ben veda ediyorum. Hadi. Görüşmek üzere de.
Toplarla, toplarla bir.
Tamam.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Swing.